Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin ve eşi Ayşe Şahin, kızları Merve Şahin'i, merhum Salih Çelik, Ümmühan Çelik çiftinin oğlu İbrahim Çelik ile evlendirdi. Düzce'nin iş ve siyaset dünyasının buluştuğu düğünde çiftin nikahını ise Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz kıydı. Çiftin şahitliğini ise Boğaziçi Belediye Başkanı İbrahim Ercan, AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin, Gümüşova Belediye Başkanı Muharrem Tozan, 23. dönem Rize Milletvekili ve Düzce Kamu Hastaneleri eski Genel Sekreteri Operatör Doktor Lütfü Çırakoğlu, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Gönül Ezik Asuk ve Yığılca Belediye Başkanı Rasim Çam yaptı. Muhsin Yavuz çifte iki cihan saadeti dileyerek kıydığı nikahın ardından nikah cüzdanını Kaynaşlı Belediye Başkanı ve gelin Merve Şahin Çelik'in babası Birol Şahin'in vermesini istedi. Mikrofonu eline alan Belediye Başkanı Birol Şahin de 3 erkek çocuğu olmasına karşın tek kız çocuğunu gelin yapmasından dolayı mutlu olduğunu ancak zor bir görev olduğunu dile getirerek nikah cüzdanını şahitlerin vermesini istedi. Ancak şahitlerin hepsi de cüzdanı Birol Şahin'in kendisinin vermesi konusunda ısrarcı olunca çiftin nikah cüzdanını kızı Merve Şahin Çelik'e iki cihan saadeti dileyerek verdi. Düzce TV ailesi olarak genç çifte bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Çelik, kendi isteğin ve arzun ile bu güzel kızımızla evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Evet, şahitlerimize soruyoruz. Siz bu evliliğe şahit misiniz? Onların da duygularını alalım.
Şahidim, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Sizlerin ve şahitlerimizin huzurunda nikah akdini gerçekleştirdik. Ben de Türkiye Cumhuriyeti Medeni Kanunlarının bana verdiği yetkiyle çiftlerimizi karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah yuvanızdan üç şey eksik etmesin. Sevgi birlikteliği, sofra birlikteliği, sohbet birlikteliği. İyi günde, kötü günde her zaman birbirinize destek olun. Hayat paylaştıkça güzeldir, evlilik de paylaştıkça yürür. Bu duygularla tabii ki evlilik cüzdanını vereceğim. Ama bu cüzdanı ben sevgili
Değerli İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, değerli arkadaşlar, değerli misafirler, değerli kardeşlerim. Bu mutlu günümüze katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sevincimize ortak olduğunuz, paylaştınız. Bu pandemi dolayısıyla buna rağmen, pandemiye rağmen her riski göze aldınız, katıldınız, hakkınızı helal edin. Rabbim tüm yavrularımıza ömür boyu mutluluklar dilerim. Bütün kardeşlerimize, bütün gençlerimize hayırlı mutlu yuvalar diliyorum. İnşallah şu pandemi hastalığını da, şu virüs hastalığını da en kısa zamanda ortadan kalkar. Rabbim en kısa zamanda kaldırmayı nasip eylesin. Tabii benim için bugün gerçekten çok heyecanlı bir gün. Hem heyecan, hem sevinç, hem üzüntü üçü bir arada. Tabii bunlar olacak yani.
Bir kızımız vardı, üç oğlumuz vardı. Kızımız gidiyor. Tabii zor, gerçekten zor ama artık Allah'tan her şey. Bunlar tabii olacak, olması gereken şeyler. Tabii Sayın Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Nikahımızı kıydı. Tabii aramızda değerli başkanımız var, milletvekilimiz var. Tabii onların yanına benim aile cüzdanı vermem pek olmaz mı başkanım?
Valla şu anda
O zaman.
sen doğru evladıma kıyamam diyorsun. <laughs> Bu duyguları anlıyoruz. O zaman yani siz bilirsiniz Sayın Başkanım, o takdir sizin.
Milletvekilim beraber.
Evet, siz verin başkanım. Buyurun.
Gerçekten zor. Hayırlı olsun. Allah-u Teala utandırmasın, mahcup etmesin. Allah-u Teala yardımcısı olsun diyorum. Tebrik ediyorum. İnşallah her iki aileye de, herkese de hayırlı olur. Tabii zor bir şey, zor bir gün. Gerçekten en zor günümüzlerden bir tanesi ama tatlı bir telaşı, tatlı bir heyecan, tatlı bir üzüntü diyelim öyle. Allah-u Teala mahcup eylemesin. Tekrar tekrar bütün kardeşlerime, dostlarıma, hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepinizden. Rabbim sizleri mutlu eylesin.
Kalbinde sevgin oldukça zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanında
Telgrafımız var efendim, onu okuyacağız.